Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere böyle küçük oyuncaklarımı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ama öncelikle bir kısa bir hatırlatmamız var. otuz altı abone olduğumuzda çok güzel bir video gelecek. Bunun için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle şundan başlayalım. Böyle bunu çeviriyorsunuz buradan ama ben bunun ne işe yaradığını anlayamadım. Bu yüzden ben bunu pek sevemedim. Şimdi şu kızla devam edelim. Bunun e, şurası açılıyor galiba. Açacağım. Hemen açıp geliyorum. Açtım. Açıyorsunuz burayı. İçine bir şey koyuyorsunuz. Ama bu küçücük yerine konulabilir ki. Yani burası, bu da birazcık saçma. Ve bunun bu şeyi biraz daha büyük olabilirdi. Ama üstünü çok sevdim. Bakar mısınız? Yani üstü gayet çok güzel. Böyle deniz kızı var. Bu da gayet çok sevimli, çok tatlı bir deniz kızıymış. Şimdi şu köpekten devam edelim. Bu şöyle ayakta durabiliyor. Böyle çok sevimli duruyor ayakta. Şöyle kırmızı bir tasması var. Çeviriyor, ben onu anlayamadım. Şimdi şu yüzüğe bakalım. Mesela bu yüzük arkadaşlar çok mantıklı. Böyle takıyorsunuz. Şimdi asıl sürprizini size göstereceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada küçük bir not var. Şimdi nota bakalım. Böyle bir yazı var. Çok güzel, devam edelim. Benim aşırı dikkatimi çekti. Şimdi bunu açacağız. Açamıyorum. Bu da bir hafıza kart oyunuymuş. Az kartı var. Bu yüzden pek beğenmedim. Burada da böyle dinozorcuklar var. Bunlar gayet çok sevimli. Bu da gayet çok tatlı. Şöyle bunlardan iki tane var. Bunun hadi burası şey var ama bunun şey çıkmadı. Böyle bir araba var. Araba çok güzel bu arada. Şöyle bir dinozorcuk var. Bunun sadece kafası dönüyor. Gayet çok sevimli. Arabayı beğenmedim. Böyle bir şey var, bunu anlayamadım. Son olarak da böyle bir şey var. Hoşça kalın.